Gel. Beni çağırmışsınız. Otursana Meral'cığım. Kötü görünüyorsun. Yo, bir şeyim yok. Yanlış görmüşsünüz. Meral'cığım sorunları konuşarak çözebilir miyiz? İzin verirsen... Hocam, siz beni buraya halahtar sormaya mı çağırdınız? Ne söyleyecekseniz söyleyin, çıkıp gideyim işte. Meralcığım yaşadıklarını biliyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun. Kaçarak çözemeyiz ama. Hiçbir şey bilmiyorsun. Meral. Bakın, hocam. Bakın saygısızlık etmek istemiyorum. Aklınızda ne var umurumda bile değil. Neler yaşadığımı zaten bilmiyorsunuz. Öğrenmenizi de istemiyorum, konuşmak da istemiyorum. Meralcığım her şeyi biliyorum. Annen anlattı. Yapma. <laughs> Anne! Ne dedin sen? Meral biraz sakin ol. Tam oradaydı düşün. ya! Anlattım her şeyi utanmadan! Nasıl ya? Nerede bu kadın? Meralcığım, sadece yardımımı rica et. Nerede o kadın? Söyle! Meral. Nerede ya? Söyle! Söyle nerede? Söyle! Meral! Söyledin nerede? Meral! Söyle diyorum sana! Ya! Kendimi döndüreceğim onu döndüreceğim. Bırakın Ya sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir insansın ya? Meral kızım. Kızım bana! Kızım söyle! Helal. Ya nasıl anladın? Doğru, doğru. Allah! Nasıl anladın ya? Nasıl anladın ya? Nasıl ağzına alırsın beni ya? Nasıl anlarsın pislik? Ya sen nasıl bir annesin ya? <laughs> nasıl bir annesin? <laughs> <laughs> ettin beni. Abla, ablayı mısın abla?

O zaman biz de özel bir Arsa'ya gidiyoruz. Hadi koş. Tamam biz de öyle düz gidiyoruz. Vandam siz de aşağı bakın abi. Ben tamam, işiriz. Oğlum ne oluyor? Anlatsana. Ya oğlum yargılama bir. Sorgulama. Ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Anlattıkların çok fena şeyler mi var? Bir şey söylemek o kadar zor ki. Peki biz şimdi ne yapacağız? Nasıl bu kızın psikolojisini toplayacağız? Zor olacak. Ama deneyeceğiz. Meral biraz sakinleşsin. Ben konuşacağım onunla. Şimdi ben annesiyle ilgileneyim. Tamam. Tamam, bu arada değil. Tamam, sorun yok, ben hallederim.